Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asmin. Bugün sizlerle birlikte Kötü Kız'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Ay canım, şu bölüm çok güzel. Aynen aynen. Ya bu ses ne? Kızı televizyon izliyoruz yavrum. Ya bana ne? Kapatın şunu ya. Of. Üstümü giyeceğim. Of. Hem de en güzel prenses elbisesini. Hop giydim. Haydi bye ya da dur şunu da alayım. Ha. Ben gidiyorum. Nereye kızım? Arkadaşlarımla buluşacağım hadi. Ben anneme arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz kızım. Hazır mısın? Evet. Hadi saçımı yap lan. Tamam efendim. Efendim kıyafet olarak şu. Şu bir dakika şu. Bak şu çok güzel. Ya ben dilenci miyim? Neyse şu mor var. Moru vereyim size efendim. Ya sen mi çıkacaksın sahneye sanki tövbe tövbe. Şimdi efendim gözlükle takın. Ya size bir su içeceğim ya. Allah Allah. Oh ne güzel mis gibi. Oh. Mis mis fıstık gibi fıstık. Oh ne güzel. Şöyle saçımı da tarayayım. Hadi. Tamam. Ya beni niye alıyorsunuz ya? Efendim parfüm alırken oldu yanlışlıkla. Bir daha olmasın. Bunlar neler? Bunlar takıcı. Şu mor çok güzel Allah. Şu mor çok güzel. Şapkam şurada kalsın. Pembe istiyorum. Pembe pembe. Bak. Hiç istemiyorum. Neyse. Hadi bir dakika ben duyurayım. Çabuk ol ya. Evet sevgili seyirciler. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz ve yeni yıldızımız American Frame'l geliyor. Alkışlayın. Tamam. Yeter. Şimdi bize bir müzik çal bakalım. Tamam, şu gitar olsun. Dedet dedet. Dedet dedet. Kulağım patladı. Neyse, şarkımız bitti. Umarım beğendiyseniz Instagram hesabımızı takip edin. Görüşürüz. <gasps> Anne baba bakın kardeşime. <gasps> İnanamıyorum. Ben de. <gasps> Ne kızım, hemen onun peşinden git. Aynen kızım, sonra bize haber ver. Tamam. Kapı çalar. Ya kim geldi ya, of. Kim? Çıkırt. Kim o? Ay ya, ne kadar güzel yaptım. Of. Abi kaç iş inşallah izlerle, izlemeyenleri pataklarım. Tamam kızım. Sen diğer tarafa geç. Tamam. Bu ne lan? Diğer tarafa geç derken buraya mı geçtin? Efendim evinize gidin. Bir dakika, mısır alacağım. Ben gidiyorum evime. Aa, kardeşim neredeyse. Çık. Kapı tekrar çalar. Ya kim acaba? Ya prensesim ben. Prensese kapıyı açın ya. Ver şu kıyafetimi. Kardeşim o be. İtiraz istemiyorum. Allah Allah. Of. Oh ne güzel. Oh mis gibi oh. Haydi uyu bakalım. Canıma. Al. Pardon, <laughs> yanlış koydum. Allah, ben bunu yanlış yapıyorum hep. Aa, yap. İçemedim niye la?
Ben bu sorunu yaşamak zorunda mıyım? Ya canım şu keki yiyeceğim de. Al kızım bak burada prenses var. Ne prenses mi? Hemen prenses elbisemi giyeyim. Ver bana o keki. Kız baba abba ne? Om yom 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 yom. Gidiyorum. Kızım nereye? Sana ne ya? Sana mı soracağım? Allah Allah. Şimdi gideceğim en güzel prenses elbiseni alacağım. Prenses elbisesi var mı? Şöyle bir şapkamız var efendim. <laughs> Hemen hemen takayım bakayım. <gasps> Çok güzel. Ben bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Aha bu çok güzel. Bunu da alıyorum. Bakalım. Bir dakika. Şunları deneyebilir miyim? Tabii efendim. Bakalım. Yap. Güzel bir kıyafet yok mu? Bakayım. Acayip sevdim. Bunu alıyorum. Tamam efendim alın. Hemen şu kıyafet alındı. Hadi gidelim. Sunu da sen taşı bir şeye yara ya. Al. Görüşürüz. Görüşürüz efendim. Ay. Ben bunu istiyorum, bu kamerayı. Poşet var mı acaba? Şurada efendim. Maalesef yok efendim yanım. Allah şunu tut. Kardeşim yaşımı sus sus. Bakalım. Şş. Şş. Güzellik. Aa, yakışıklı abi. Kızım o kim? Sevgilim baba. Utanmadan sevgili diyor bir de. Evet baba, sevgilim var. Baba ablamın da var. Ablam büyük. Ya of ya. Bakalım. <gasps> Şu çok güzel. Pizza alacağım. Pizza bir de bu. Gel ya şunları taşı. Öttür. Düt.
Düt. Tamam, şunu da öttüreyim gidelim. Düt. Hadi ya şunu taşıyın. Her şeyi de ben bir taşıyacağım. Ben bir prenses demişim. Kızım her şeyi de babana ve kardeş ablana taşı. Bana ne? Anne ben bir şey beğendim, alayım mı? Evet kızım al. Ne alacaksın? <gasps> Son model kamera. Kızım çok pahalı. Bu ne kadar? Bakayım efendim. Bana verin. Tamam. Düt. 1 milyon TL. Ucuz. Hadi öde. Tamam geliyorum. Çık. Düt. Başarıyla onaylandı. Alışverişiniz bitti. Evet bitti. Ama burada bitti. <gasps> Aa, des. Hayır kardeşim lütfen ya. Aa, ben bunu alacağım. Hadi alayım mı? Al kızım. Ya o niye her şeyi kendisi istiyor? Hadi gidelim. Gidelim. Önce ben gideceğim lan, prensesim çünkü. Tamam kızım git. Neyse ben prensesim ya. Ver sen de şunu. Kıyafetimi çıkaracağım. Onunla uyuyacağım bugün. Şunu koy. Koy. Nerede şu kıyafet ben? Bununla uyuyacağım artık. Kızım dağıtma orayı. Karışma sen, Allah Allah. Hadi iyi geceler. Anne. Ha. Şurada bir foto çekeyim mi sizle? Çek kızım. Şöyle gülümseyeyim. Çıkıt. Çıkıt. Kızım beni de çek. Dur şunu bırakayım. Beni de çek kızım. Çıkıt. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye, like at.